Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben devrede hırkamızı yapmaya devam ediyorum. Kollarını bitirdim arkadaşlar. Bakın az bir yeri kaldı. Kolumun dikişini göstermek için bıraktım bunu size. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu haroş olduğu için diş diş oluyor. Her sıranın belli. Bakın. Bir sağdan bir soldan alarak dikişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle birini sağdan, birini soldan alıyorum. Bakın. Dikişimiz çok temiz ve güzel oluyor sıramız. Pek büyük olmuyor. Şu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolun arkadaşlar, kolumuzu diktim ve çeviriyorum bakın. Çevirdim. Hiçbir şekilde belli değil. Evet, şu şekilde katlıyorum kolları arkadaşlar. şekilde. Evet. Ben düğmelerini diktim. Beden kısmını tamamladım. Bedenimiz 40 sıra burası, 40 sırada da. Affedersiniz. 20 sıra burası, 20 de burası. 40 sırada tamamladım arkadaşlar. Kol da aynı şekilde. Kolumuz 10 ee, sıra ördüm bir tane kestim 10 sıra ördüm bir tane daha kestim tekrar 3. On, onda bir tane daha kestim tekrar 10 sıra örerek 40 sırada yine aynı tamamladım bedenle kol aynı uzunlukta oldu arkadaşlar ee, katladığımız için şu kol kısmını katladığımız için e, bedenden kısalıyor o zaman yoksa aynı oluyor bedenle evet yakamızı ise arkadaşlar ee, bakın şu şekilde aldım bunu, ee, e, nasıl anlatsam ki, şöyle anlatayım, ee, ilmelerin bir kanadından yani iç kısmından aldım ve çok muntazam oldu bakın, herhangi bir böyle abesliği olmadı, tek e, taraflı aldığım için iki taraflı almadım. Evet. Şimdi ben 5-6 sıra bir 5 sıra örüyorum inşallah. Tek tek. Bunları ben tığ yardımıyla aldım arkadaşlar. Şurayı ben çıkartayım da nasıl aldığımı size göstermek istiyorum. Şöyle çıkartayım. Şu şekilde şekilde birazcık evet yaklaştım tığ yardımıyla bakın arkadaşlar şu şekilde şöyle çift almadım sadece şu bir tarafından iç taraftan ilmeği çıkarttım şu şekilde. Şu şekilde aldığımız zaman çok kaba duruyor. Tek kanadından alıyorum arkadaşlar. İç taraftan dış taraftakinden almıyorum. Evet. Bu şekilde ilmelerimizi bir bir çıkartıyorum. Ve şişime takıyorum. 5 sıra öreceğim. Evet. Çıkarttım şişime takıp beş sıra öreceğim haroşa olarak öreceğiz arkadaşlar şöyle de göstermek istiyorum arkamızı Ben düğmelerini falan da diktim. Nasıl olacak diye. Çünkü ben ilk defa böyle bir örgü e, görüyorum Instagram'dan takip ediyorum. Arkadaşlar maşallah çok güzel örüyorlar. Ve ben e, öremem zannediyordum ama bir cesaretle başladım. Çok şükür elhamdülillah Rabbimin yardımıyla ördüm. Demek ki insan cesaret edip başlayınca bitiriyor çok da güzel oldu arkadaşlar öremem zannediyordum ama elhamdülillah ördüm sizler de sakın öremem falan diye düşünmeyin besmele çekin ve başlayın Allah'ın izniyle inşallah sizler de örersiniz birçok kanal takip ediyorum arkadaşlar. Ben de hala öğreniyorum. Bilmediğimiz birçok şey var. Evet bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok temiz ve güzel oluyor. Bazı şeyler deneme yanılma yoluyla oluyor. Ben çok yapıyorum. Annemin çok güzel bir sözü var. Her yanlış bir modeldir der. Onun için yanlış yapmaktan hiç çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü ben ee, çok yapıyorum. Böyle yapa boza yapa boza çok güzel şeyler çıkıyor ortaya. Evet ben bu 5 sıramı tamamlayayım inşallah geleyim. Evet arkadaşlar. Hırkamı örmeye devam ediyorum. 2 4 5 sırayı tamamladım. 5 sıradan sonra 77 tane burada ilmem var. Bu 77 tane ilmeği 11 tane şu arkaya 11 tane ilme bırakacağım. 11 ilmeği çıkartıyorum. 66 tane ilmem kaldı. 66 ilmenin 33 tanesi sağ tarafta 33 tanesi sol tarafta kalmak üzere o 11 ilmenin kenarlarından arttıracağım arkadaşlar. Şimdi ben burada 33 tane ilme öreceğim. 1 2 3 4 5 6, 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15 16.

tekrar sayıyorum 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 33 tane. Buradan hemen bir tane artma yapıyorum arkadaşlar. Gizli artma yapıyorum ve bir tane aparat takıyorum buraya. 11 tane ilmeğe öreceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve bu 11 ilmenin yanına bir tane daha par takıyorum ve bir tane artma yapıyorum arkadaşlar gizli artma yapıyorum. Bu 11'in sağından ve solundan 11 tane artma yapacağım. Yani 22 tane ilme artışı yapacağım arkadaşlar. Evet. Örüp geleyim tekrar. Evet arkadaşlar. Ben ikinci artmamı yapacağım Allah izin verirse. Bakın şu bir önceki arttırdığım o ilmemiz. Şimdi bir tane daha arttırıyorum. Bakın gizli bir artma yaptım aparatımı tekrar şişime alıyorum şu şekilde ve bu 11 ilmenin kenarından arttırıyorum arkadaşlar bu 11 ilmeği ortada sabit örüp gidiyorum sağından ve solundan arttıracağım ne kadar arttıracağım 11 sıra arttıracağım 11 sıradan sonra artmayı bırakacağım arkadaşlar şu anda aparatımı diğer şişimi alıyorum. Bunun yanından bir tane hemen artma yapıyorum. Gizli artma yapıyorum. Şu bir önceki arttı. ilme. Evet arkadaşlar ben bir iki tane oldu. 9 tane daha arttırıp 9 sıra ördükten sonra tekrar inşallah 9 sıra sonra tekrar anlatacağım. Evet arkadaşlar ben 11 tane artma yaptım. Bakın belli 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane artma yaptım. Eee ve şimdi bundan sonra 35 diş haroşa öreceğim. 2 4 6 8 10 12 14 16 sıra olmuş arkadaşlar bunu 35'e tamamlayacağım bu 35 sıra olunca birlikte keselim inşallah Evet arkadaşlar ben hırkamın kapşonunu sıramı tamamladım şu anda kesim işlemine geçtim Evet elime bir tığ aldım arkadaşlar arka yüzünü çevirdim bakın ön yüzü e, değil arka yüzünü çeviriyorum yani iç yüzünü çeviriyorum Evet arkadaşlar e, Ben şişle yapamadığım için e, iki, Tam ortadan Tersinden bakın iç kısmından Ortadan ikiye katladım ilmelerimi Şu şekilde Bir sağdan Bir soldan olmak üzere alıyorum ve tığımı da geçiriyorum bir sağdan bir soldan bakın tekrar göstereyim bir bu şişimden bir de diğer şişimden çıkartıyorum bu şekilde kaydırıyorum arkadaşlar hemen Tekrar göstereyim. Evet. Bu şekilde inşallah. Şu şekilde. Şu an yaptığım iç kısım olacak arkadaşlar. şekilde bakın. Bu şekilde sonuna kadar ben kesip geleyim. Evet arkadaşlar. Ben bitirdim şu an. Hemen kesiyorum ipimi. Ve ipimi arasından yürütüyorum. Evet, bu şekilde ipimi aradan yürütüyorum arkadaşlar. Bitinceye kadar. Şu şekilde bir düğüm atıp, evet, buradan keseceğim artık fazla yürütmek istemiyorum. Evet. Şimdi çeviriyorum bakın. Evet. Bu şekil oldu. Buraya da hemen pomponunu dikeceğim. Evet arkadaşlar pomponumuzu yerleştireceğim şimdi Allah izin verisi şu şekilde yapıyorum şuradan şu şekilde çekiyorum bak şu fazladığımız var. Buna ise tığ yardım ile şuradan içeriye çekiyorum. gözüm görmeyince evet şu şekilde içten bağlıyorum arkadaşlar sıkıcı evet ve kesiyorum evet pomponumuz oldu hırkamızda evet arkadaşlar bakın kameraya tam sığmıyor Şöyle göstermek istiyorum ben. Evet arkadaşlar şu şekilde göstermek istiyorum. Hırkan bu şekilde oldu. Evet. Örecek olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum.